Trafikte direksiyon başındayken sizi en çok ne çileden çıkarır? Şöyle bir düşünün. Muhtemelen diğer sürücülerin bir sonraki hamlesinin ne olacağını asla bilememek, değil mi? İşte bugün bu belirsizliği tamamen ortadan kaldıran, aslında hepimizin bildiği ama belki de gücünü unuttuğu basit bir araçtan bahsedeceğiz.
Hani olur ya, önünüzdeki araba aniden hiç beklemediğiniz bir anda şerit değiştirir ve siz de son anda frene asılırsınız. Ya da bir kavşağa yaklaşırsınız, öndeki sürücünün sağa mı döneceği, sola mı döneceği belli değildir, arkasında öylece kala kalırsınız. İşte tam olarak bu belirsizlik, trafiği hem gereksiz yere stresli hem de çok tehlikeli bir hale getiriyor.
Peki ya size bu sorunu çözmek için arabanızda zaten var olan, bedavaya gelen ve kullanımı inanılmaz kolay sihirli bir özellik olduğunu söylesem ne derdiniz?
Gelin şimdi hep beraber sürüş deneyimimizi hem daha güvenli hem de çok daha akıcı hale getirecek bu basit ama dahiyane ipucuna biraz daha yakından bakalım.
Bakın, bu bahsettiğim şey son model bir teknoloji ya da araca sonradan eklenen pahalı bir donanım falan değil. Hayır, her arabada en eskisinden en yenisine kadar standart olarak bulunan bir özellik. Peki ne olabilir bu gizemli araç?
Cevap aslında tahmin ettiğinizden çok ama çok daha basit ve kelimenin tam anlamıyla her an elinizin altında.
Evet, bahsettiğimiz o sihirli araç, bildiğimiz sinyal kolu. Hani şu direksiyonun hemen solunda duran o basit kol var ya, işte o, trafikteki en ama en önemli iletişim aracınız. Peki bu basit kol tam olarak nasıl çalışıyor ve diğer sürücülere ne anlatıyor? Gelin isterseniz adım adım bir üzerinden geçelim. Olay gerçekten çok basit. Sola mı döneceksiniz, kolu aşağı indiriyorsunuz. Sağa mı döneceksiniz, o zaman da yukarı itiyorsunuz. O anda gösterge panelinizde bir ok yanıp sönmeye başlıyor, aynı anda arabanızın dışındaki sinyal lambaları da diğer sürücülere sizin niyetinizin ne olduğunu açıkça gösteriyor. İşte o yanıp sönen ışıklar var ya, trafikteki diğer insanlara sanki bağırarak "Hey, dikkat edin, ben birazdan yönümü değiştiriyorum" demenin en kibar ve en net yolu. Bu sayede niyetinizi önceden belli etmiş oluyorsunuz ve herkesin ona göre pozisyon almasını sağlıyorsunuz.
Peki ama neden bu kadar basit bir hareket bu kadar önemli? Yani trafiğin akışını ve güvenliği nasıl bu kadar derinden etkileyebilir ki?
Çünkü sinyal vermek, trafikteki o sinir bozucu tahmin oyununa bir son veriyor. Düşünsenize, bir arkadaşınıza ben sağa döneceğim demek kadar net bir şey bu. Sinyal vererek diğer sürücülere niyetinizi açıkça söylüyorsunuz. Bu da onlara kendi hamlelerini planlamaları için zaman tanıyor. Kısacası kaosu düzene, riski de güvenliğe çeviriyor.
Sinyal kullanmadığınızda trafikte adeta bir belirsizlik bulutu yaratıyorsunuz. Bu da ani frenlere, kornalara, hatta kazalara davetiye çıkarıyor. Ama sinyal kullandığınız anda bir takım oyuncusuna dönüşüyorsunuz. Herkesin birbirini anladığı, uyum içinde aktığı bir trafik ortamı yaratıyorsunuz. Hem artık eskisi gibi camdan kolumuzu çıkarıp el işaretleri yapma devri de bitti. Tek bir parmak hareketiyle hem güvenli hem de konforlu bir şekilde iletişim kurabiliyorsunuz.
Artık bu basit ama inanılmaz etkili aracın gücünü biliyorsunuz. Şimdi ne yapmalı? Tabii ki bu bilgiyi yollara taşıma zamanı.
Şöyle yapalım. Bir sonraki sefer arabanıza bindiğinizde her dönüşten ve her şerit değişiminden önce bilinçli olarak sinyal vermeyi bir deneyin. Diğer sürücülerin size nasıl daha anlayışlı davrandığını, size nasıl daha kolay yol verdiğini ve trafiğin aslında ne kadar akıcı olabildiğini kendi gözlerinizle görün.
Ve şunu asla unutmayın. Verdiğiniz her bir sinyal sadece sizi değil, trafikteki diğer herkesi korur. Bu küçücük jestle yolları hepimiz için çok daha güvenli ve stressiz bir yere dönüştürebilirsiniz. O zaman soru şu: bir sonraki sürüşünüzde bu basit adımla kaç kişinin yolculuğunu daha iyi bir hale getireceksiniz?